Kodu Bozuk Adamların kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz Mr. Jumbo. Bugün karşınızda çok farklı bir konsepte varım. Size gene bir oyun göstereceğim ama farklı bir oyun göstereceğim. Mutlaka sizin de bir gün internetiniz kesilmiştir ve Chrome'u böyle spamleyip açmaya çalışıp açtığınızda ya da bir internet sitesini açmaya çalıştığınızda hep bu dinozorlu sayfa karşınıza geliyor, değil mi? Hani internete erişemiyorsunuz. Chrome şu an bu internet sayfasını size gösteremiyor. Çünkü bilgisayarınız internete bağlı değil yazıyor orada. Ben bu sayfada bir şey fark ettim ama arkadaşlar. Şurada duran dinozor göz kırpıyor. Ve ben bir gün böyle sinirlenip o dinozora böyle bir hani bir şeyler fırlatacakken klavyemin üzerine bastım. Ve bir baktım dinozor hareket ediyor. Ve bu dinozor hareket ettikten sonra karşıma böyle ağaçlar çıkmaya başladı. Ve bir baktım aslında ben bir oyun oynuyorum. Evet arkadaşlar, Chrome'daki dinozorun sırrını size açıklıyorum. Aslında o dinozor bir oyun. Siz de istediğiniz zaman internetinizi kesip bu oyunu oynayabilirsiniz. Ve hatta şöyle bir etkinlik de yapalım sizinle. İnternetlerinizi kesin arkadaşlar. Sonra bu oyunu oynayın. Bana bu oyunu oynadığınızla alakalı screenshot'ı yollayın. Puanlarınızı yollayın. Sonra kapışalım arkadaşlar. Ben şimdi karşınızda oynuyorum. Bakalım nereye kadar gidebileceğim. İyi giderim gibi gözüküyor ama çok... Evet, iyi gitmedim. Hadi ilk deneme olsun. Herkes ilk denemesini yazsın lütfen arkadaşlar. Ben 393 yaptım. Sizden de bekliyorum puanlarınızı. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer size faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve eğer videoyu sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.